Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranlarında yayınladığımız 10. Köy programının ilk bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün 18 Temmuz Cumartesi, saatler 20'yi gösteriyor ve bu videoyu çekmek için ekran karşısına geçmiş bulunuyoruz. Türkiye'den ve dünyadan sıcak gelişmeleri ele alacağımız bir tür haber yorum programı olarak planladığımız 10. Köy'de izleyicilerimize sadece olayları değil, olayların arka planlarını da anlatmaya çalışacağız. Efendim, malum 10. Köy bir Türk atasözünde söylendiği gibi doğruları söyleyenlerin sığındıkları bir yerleşim merkezi. Biz de 10. Köy'ün bir sakini olarak hep doğruları söylemeye çalışacağız. Elbette Türk milletinin menfaatleri doğrultusunda konuşacağız. Bunun nişanesi olarak da sohbetlerimiz sırasında Türk kahvesi içmeye özen göstereceğiz. Bir başka deyişle bir kahve içimi sürede ele aldığımız konuyu sizlere özetlemeye çalışacağız efendim. 10. Köy'ün bugünkü ilk bölümünde önümüzdeki dönemde Türkiye'nin ve dünyanın gündemine daha çok yer edineceği anlaşılan Afganistan konusunu ele alacağız. Asya'nın ortasında son derece stratejik bir konumda olan bu fakir ülkede sular yeniden ısınıyor. 11 Eylül olayları sonrası Amerikan işgaline uğrayan ve bu dönemde nispeten sakin sayılabilecek günler geçiren ülkede Joe Biden'ın çekilme kararıyla dengeler hızla değişmeye başladı. 1980'lerin başlarındaki Rus işgali sonrası ülkede hakim güç haline gelen Taliban rejimi, Amerikan askerlerinin çekilmesine paralel olarak adeta küllerinden doğdu ve bugünlerde yeniden ülkeyi kontrol altına alıyor. Bu olayın Türkiye'yi ilgilendiren en az 3 sonucu olacak gibi görünüyor. Birincisi, Amerikalıların başkent Kabil'deki havalimanının koruma işini üstlenmemizi istemeleri. İkincisi, son dönemde yeniden hız kazanan ve arkasının geleceği anlaşılan Afganistan'dan ülkemize yönelik göç dalgası. Üçüncüsü, Afganistan'daki istikrarsızlığın Turan coğrafyasında yer alan Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Doğu Türkistan olarak isimlendirilen Çin'in Uygur Özerk bölgesine sıçrama tehlikesi. 10. Köy'de bugün bu üç başlıkta Afganistan konusunun Türkiye'ye olan muhtemel etkilerini ve Amerikalıların neden Afganistan'dan çekilmeye karar verdiklerini ele alacağız.
Diplomasi dünyasını dikkatli takip eden izleyicilerimizin yakından bildiği gibi Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın güvenliğini üstlenmesine yönelik olarak Türkiye ile Amerika arasında görüşmeler yapılıyor. Taliban temsilcileri ise Türkiye'nin Kabil'deki Uluslararası Havalimanı'yla ilgili sorumluluk üstlenmesine yönelik tavrına karşı bu karar akılsızcadır, egemenliğimizin ve toprak bütünlüğümüzün ihlalidir ve ulusal çıkarlarımıza aykırıdır açıklamasını yaptı. Taliban sözcüsü yaptığı bir diğer açıklamada da Eylül'den sonra ülkede kalacak tüm yabancı askerlerin işgal gücü muamelesi göreceği uyarısında bulundu. Değerli izleyiciler, Türkiye'nin gittikçe zayıflayan Afgan merkezi hükümetine ve Amerikalıların destek vaatlerine güvenerek hareket etmesi öyle anlaşılıyor ki askerlerimizin güvenliği açısından belli riskler taşıyor. Elbette Turan coğrafyasına olan bağları dolayısıyla Türkiye'nin Afganistan'da çıkarları bulunuyor. Ancak Türkiye'nin bölgede bir istikrar unsuru olabilmesi için Afgan muhalefeti, Taliban yönetimi ve komşu ülkelerin rızası dahilinde ancak mümkün olabilir. Aksi halde Amerika'nın ve NATO'nun ileri karakolu olarak Mehmetçiğin sorumluluk alması beraberinde büyük sıkıntılara gebe olabilir. Türkiye bu görevi üstlenebilmek için Pakistan ve Macaristan'ın desteğini talep ediyor. Ancak Pakistan'ın bölgede taraf ülkelerden birisi olduğu, Macaristan'ın ise bölgeye olan ilgisini gerektirecek herhangi bir siyasi çıkarının olmadığı dikkate alındığında bu partnerlerin katkısının sınırlı olabileceğini hesaba katmak durumundayız. Aslında Afganistan'da tırmanan gerilimin Türkiye'ye doğrudan etkilerinden birisi ülkemize yönelen yeni göçmen dalgası. 40 milyona yakın ve bir hayli eğitimsiz ve fakir bir nüfusu bulunan Afganistan'dan gelen göçmenleri İran doğrudan doğruya Türkiye'ye yönlendiriyor. Türkiye'de kayıtlı Afgan göçmen sayısı 116 bini bulmuş durumda ve sınırda engellenen göçmen sayısı ise 400 binden fazla. Bu dikkate alındığında riskin büyüklüğünü de ortaya çıkıyor. Afganistan'da artan istikrarsızlık ve baskıcı rejimin bu göç dalgasını arttırması kimseyi şaşırtmayacak. Zaten Suriye ve Irak'tan gelen milyonlarca sığınmacıya karşı zaten güç durumda olan Türkiye'nin böylesi yeni bir göç dalgasını karşılamaya ekonomik ve sosyal yapısının hazır olduğu söylenemez.
Öte yandan Afganistan'daki sorunların yakın gelecekte tüm dünyayı ve bu arada ülkemizi de etkileyebilecek diğer bir yönü istikrarsızlığın çevre ülkeleri rahatsız etme potansiyeli. Bu ülkenin biliyorsunuz dağlık bir yapısı var. Eğitimsiz ve fakir bir nüfusu olması vesilesiyle aşırı unsurların kolayca zemin bulabileceği bir coğrafya. Buranın yeniden bir bataklık haline gelmesi durumunda kuzeyindeki Orta Asya Türk devletleri, doğusundaki Çin ve batısındaki İran'ın başına dert açması kaçınılmaz gibi görünüyor. Daha önce de kurdurduğu, benim deyimimle laboratuvar terör örgütlerini adeta bir çilingir gibi kullanan Amerikan yönetiminin çekilmesinin arkasından, Afganistan'dan çekilmesinin arkasında belki de böyle bir strateji var. Çin'in yumuşak karnı niteliğindeki Doğu Türkistan'daki Uygur bölgesini ve halen Rusya'nın arka bahçesi gibi olan Orta Asya Cumhuriyetlerini Afganistan üzerinden karıştırmak amaçlanıyor olabilir. Bir yandan da İran'ın Orta Doğu'da yoğunlaşan ilgisini bölmek, dağıtmak isteniyor olmalı. Her şekilde Joe Biden yönetiminin arkasında derin bir istikrarsızlık bırakarak Afganistan'dan çekilmesi hiç hayra alamet değil. Türkiye ve Pakistan üzerinden bu ülkedeki menfaatlerini koruyup bir yandan da Çin, Rusya ve İran gibi hasım kabul ettiği ülkelerin başına iş açmaya çalışan Amerika'nın izlediği Afganistan siyaseti dünyadaki sorunların biraz daha artmasına sebep olacak gibi görünüyor. Değerli izleyiciler, Onuncu. Köy programını izlediğiniz için teşekkür ederken sizlerden ricamız ayrılırken kanalımıza abone olmanız. Hepinize saygılar sunuyoruz efendim.